Şimdi kısa cevaplar var, uzun cevaplar var. Tabii ki şimdi buna verilecek yani binlerce cevap var ama ben açıkçası hani ilgi çeken bir, nasıl diyelim ona, entelektüel tarafta bir cevap vereceğim. Bir de moral tarafıyla, belki ahlaki de diyebilirsiniz. O tarafıyla da cevap vereceğim bu soruya. Ama oldukça zorlu bir soru olduğunu söylemem lazım. Bence bu soruya verilebilecek en kısa cevap etik, ahlak ve estetiktir. Yani ekonomik olarak kalkınmış toplumlarda bu değerlerin yüksek olması bir tesadüf değil. Bu moral cevaptır. Bu işin ahlaki cevabıdır. Teknik cevap ise süreç tasarımıdır Emre Bey. Ya tabii şimdi yiğidi öldürüp hakkını verelim. İnsanoğlu gerçekten kompleks sistemler yapma konusunda çok mahir. Yani bu konuda çok mahiriz açıkçası. Ama dediğim gibi yani yiğidi öldür hakkını verden kastım buydu. Karmaşık sistemler zor yapmak, geliştirmek çok zor bir iş, çok zor bir iş. Hatalar kaçınılmaz. Yani bu oluyor. Fakat bu noktada şunu vurgulamam lazım. Şunu vurgulamam lazım. İnsanoğlunun bir defosu var, zihinsel bir defosu var. O da şu. Sonucu işine gelecek şekilde akıl yürütme. Bir daha, bir daha söyleyeyim. Yani bir problem var ve siz bu problemin çözümünü tırnak içerisinde işinize gelecek gibi anlıyorsunuz. Yani işinize gelecek gibi problemi çözüyorsunuz. Yani gitmek istediğiniz yer aslında çok belli. Şimdi bu noktada da aklıma şey geldi. Bertrand Russell geldi. Aslında sorunuzun cevabını Russell veriyor. Çok nefis vermiş hatta Bertrand Russell. Biliyorsunuz yani 20. yüzyılın en büyük felsefecilerinden kendisi. Bir röportajda soruyorlar. Hani tabii soru da biraz tuhaf olmuş da. Hani şey gibi olmuş. Ya bir ayağınız çukurda, insanoğluna giderken <laughs> söylemek istediğiniz bir şey var mı mealinde spiker soru soruyor. Ya Russell nefis bir cevap veriyor. Diyor ki iki tane cevabım var. Biri entelektüel, biri ahlaki diyor. Entelektüel cevapla ilgili şunu söylüyor. Aslında az önce bahsettiğim şeyin yakınında bir cevap veriyor. Bir şey yaparken diyor, bir şey üretirken, bir şey tasarlarken sadece diyor gerçeğin peşinde olun. Sadece. Ama asla şu tuzağa düşmeyin diyor. Hani ulaşmaya çalıştığınız hedef o yani sizin aklınızı çelmesin diyor. Veya insanoğlunu bu kurtarır. Veya işte bakın Challenger kazası çok güzel bir örnek. Şimdi koca mekik patladı. Orada hani kararı verirken duygusal davrandılar. Halbuki gerçeğin peşinde koşmaları lazımdı. Gerçekte çok basitti. Challenger'ın contaları eksi sıcaklık test edilmemişti. Onun da hatta belgeseli var. Adam orada da böyle ağlamaklı falan konuşuyor. O enteresan belgeseldir o. Orada gerçeğin peşinde koşmadı atış veya uçuş kararını veren ekip. Büyük bir reklam kampanyası yapılmıştı aylardır. İşte şu tarihte atacağız, şu tarihte atacağız. O tarih geliyor. Fakat hava sıcaklığı müsait değil.
Sonucuna varmak istediği gibi düşündü o kararı veren, atış kararını veren. Ya buradan bir şey olmaz dedi, atalım ne olacak dedi ve işte sonuçlar ortada. Russell'ın ikinci söylediği şey ise, birinci cevabı bu. Yani sadece gerçeğin peşinde koşun diyor. Hani duygular sizi etkilemesin diyor. Yani dünyayı kurtaracağım etkilemesin, ideolojik saplantı etkilemesin, ne bileyim işte. Sadece diyor gerçeğin peşinde olun diyor. Ya bu bakın şeye bağlanabilir. Süreç yönetimine, süreç tasarımına bağlanabilir. Tabii zor da bir şey yapılıyor. Yani karmaşık sistemler zor. Ona hiç diyeceğimiz yok. İkinci cevabı ise şu Russell'ın. Bu bence ekip çalışması da işte bu cevabın bence içerisinde bir yerde duruyor gizli saklı. Adam şey dedi ikinci cevaben, ikinci olarak dedi farklılıklarımızı tolere etmemiz lazım. Yani insanlık olarak beraber yaşayacaksak dedi farklılıklarımızı tolere ederek bir arada ancak kalabiliriz. Bu çok hayatidir dedi. Bu tabii başka bir yere de çekilebilir ama ben ürün geliştirme tarafında ekip çalışmasına atıf yapacağım. Yani bakın bir met anlatı etrafında bütünleşmiş, ortak amaca sahip bir ekibin karşısında hiçbir şey duramaz. Ama birbirini ayağa kaydırmaya çalışan, hani kısa faydalarla, kısa karlarla, kısa amaçlı karlarla veya menfaatlerle ne derseniz artık ona hareket eden ekipten işte en çok vasat iş çıkıyor. Ondan sonra. Dediğim gibi yani bu oldukça da şey bir konu. Yani hata analizlerine kadar bizi götüren bir konu. Fakat dediğim gibi benim burada hani ağır hata dediğim şey mesela şu an büyük bir havacılık firması, yolcu uçağı yapan bir firmada yaşanan aksaklıklar herkesin dilinde. Hani herhalde söylemeye beis yok. Boeing'den bahsediyorum yani şu an. Ya orada da mesela hani Elon Musk'ın bir tweet'i var. Şey dedi adam. Ya işin başına uçaktan alan adam getirin dedi. Meğer Boeing'in başındaki CEO finansçıymış. Şimdi bakın bu karar rasyonel bir karar değil. Yani anlatabildim mi? Hani insanoğlu büyük kaza kırımları neredeyse her zaman böyle anlarda yaşıyor. Yani duyguların işe girdiği, yani işte Russell'ın dediği gibi gerçeğin peşinde koşmak değil de sonucuna varmaya <clears throat> istediği sonucu alacak şekilde düşünmeye meyletme. <clears throat> Velhasıl şu an Boeing'in işte yaşadığı olaylar, durumlar ortada. O yüzden de ben Russell'ı tekrar tekrar edeceğim. Sadece gerçeğin peşinde koşmak, başka hiçbir şeyin değil. Ve tabii ki ekip çalışması, meta anlatılar. Şu an günümüzde bu eksildi. Şu an günümüz dünyası kapitalizminde bir tane anlatı kaldı. Çok da kötü bence bu. Her şey para. Hayır, her şey para değil. Yani insanoğlu böyle aya çıkmadı. Hani veya ne bileyim böyle büyük buluşlara böyle imza atılmadı.
Bu iki yani eksiklik şu an gerçekten hani belki de Boeing'in de yaşadığı sorunların sebebi budur. Hani şu an yani sosyokültürel bir değişim yaşanıyor bütün dünyada. Bütün dünyada. Ama dediğim gibi yani sorunun en beynelmilel cevabı tabii süreç tasarımıdır. Ve kontroldür, süreç tasarımıdır. Ama büyük hatalar hani büyük hatalar ise işte Boeing'in başına bir finansçıyı getirmektir. Ondan sonra veya reklam kampanyası daha önemli deyip Challenger atmaya karar vermektir. Bunlar ise insanoğlunun defoları biraz aslında. Yani duygusal düşünmesi, rasyonalizmden uzaklaşması. Bundan kaçınmak gerekiyor. Kabaca, kısaca bundan kaçınmak gerekiyor Emre Bey. Tabii çok derin bir konu, çok yani nereye çeksek gidecek bir konu. Umarım faydası olmuştur anlattıklarımın.